Kesin olarak şunu söyleyebilirim. Ufak bir avantajımız var. O yüzden çok tehlikeli bir rakibe karşı da karşı karşıya olduğumuzu da biliyoruz. O yüzden herhangi bir şekilde tuzağa düşmek istemiyoruz. Yani geçmişte biliyorsunuz A Ligi'nde de mücadele vermiş bir rakip. O yüzden belli kaliteleri olan bir rakibe karşı maç yapacağız. O yüzden biz genel olarak baktığınızda hem ofansif anlamda hem de defansif anlamda iyi bir maç ortaya koymak istiyoruz. 3 gün arayla oynanan bir maç. Tabii ki de yorgunluklar olacak ama sadece bizim için değil onlar için de olacak. O yüzden 100 dakikalık tamamıyla başından sonuna kadar bir savaş olacak. O yüzden bunu hazırlıklarımızı da yaptık ve en iyi şekilde sahada en iyi performansımızı vermek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Evet, maalesef biliyorsunuz sonuna kadar şansımızı denedik bazı futbolcularla belki geri dönebilirler diye. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum açıkçası. Çünkü onlar da sonuna kadar hani şanslarını denediler ama tabii kulüplerine de dönmeleri gerekiyordu açıkçası. Maalesef bazı hala soru işaretlerimiz var. O yüzden yarına kadar da zamanımız var. Her şey istediğimiz gibi gider umarım.